Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi dondurmacı amcaya giriyoruz. Hadi bakayım. Biz buna dondurma amca diyoruz. Orada dondurma. Dondurmacı yazıyor. Ee, Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Kasım. Geçen Kasım. Aa, sonbahar işte. Sonbaharın biliyor musunuz arkadaşlar? Sonbahar eski gibi ha, biliyor musunuz? Sonbahar böyle hava kararıyor, şeyler oluyor. Aha.
Don't play with me. Give me the ice cream.
Kızın dondurma istiyor.
Hi, Jay. Are you coming to play? The boys are in the secret lair.
Oyunun eski.
My brother has told me he has something to tell me.
Yan donduracak.
Well, <laughs> it sure is silly.
Yan kız arkana bak. Yan dondurdu.
Won't you know what?
Daha geç kaldın işte. Abi buhardan mı yan onlar? Biliyorsunuz arkadaşlar soğuktan içimiz ısınıyor ya buharlar çıkıyor. Yemek sıcak oluyor ya onda da buharlar çıkıyor öyle duman gibi. Şey var, onlar buhar. Şimdi örtü, bed. Bed örtü demek. Şimdi buraya kırıyoruz. Window. Yani vida. Ha şimdi iniyoruz. Hadi hadi. Window'a bas. La ve in. Atla. Aa, lan burada bir kitap var. Yoksa harita mı?
I'm going to kill some kids today.
Aa, map. Harita demek.
I'm looking for the chump chubby one.
Bismillah.
Going to find these chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Lan bu eve mi giriyor? Eğer ben evde olsaydım şimdiye kadar akalardı ha. Biliyor musun? Aa, biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle videolar var. Saklan saklan. Ay, korkuyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Şunun tipine bakar mısın? Aa, reklam. Reklam. Tamam, reklam izlemek istemem.
Wait, who are you? Who am I?
Reklam.
Wait, who
Hadi ya. Yusuf kesin bitişe basmış. Reklam izlemek istemem. En sevmediğim şey. Kesin kesin. Giderim. Görmem ki. Budur, budur. Üşüdüm ha. Vallahi üşüdüm.
Oo, star. Bakalım. Star. Acaba ne varmış? Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. İkincisi gelmiş. Aa! Çocuk. Mart ya. Aa, Mart. Mart bin dokuz yüz elli dört.
I don't understand why I'm so different from others.
Ne oluyor lan çocuğa? Dondurmacı amcanın çocuğu mu ya? Ha! İnsan şiş şişmattırmış ya.
Actually, I, I don't eat so much to be so fat.
Diyor ki ben de zayıf olmak istiyorum diyor.
Oh,
Evet.
yes, I, I recently tried some of my father's special ice cream, but it's only why am I so different?
Çok dondurma yemeseydin diyor. Dondurmacı amca dinlemeseydin. Neyse geçelim. Bakalım burası neresiymiş ya. Çok korkunç bir yere benziyor. Lan ben buradan gidiyorum, korkuyorum. Ee, mezarlık. Mezarlığa gidiyorum lan, burası neresiymiş? Orada bir kedi vardı. Ben bunun reklamlarını biliyorum. Orada bir kedi vardı ya. Kediyi almalıyız. Almak lazım kediyi. Tamam anladım anladım. Kediyi bulmak lazım. Dondurmacı amca sakın karşıma çıkma. Bu ara acı yerden korkmam. Ama alışkanım. Akışkan ya. Akıyor muyum ya ben, su muyum? Ay. Küp. Lan. Lan görmüyor ya. Yok artık. Oha. Nasıl görünmüyor arkadaşlar, siz de gördünüz mü?